Lütfen bir dakika. Beraber bir
Varsa, şikayetleri varsa genel başkanımız, MYK üyelerimiz buradayken hepsini iletmenizi rica ediyorum. Kendi aramızda problemlerimizi çözelim ki dışarıda problemlerimiz olmasın. Çünkü öyle bir seçim dönemine giriyoruz ki karşımızda öyle bir iktidar var ki artık bütün olma zamanı diyoruz. Bölünme zamanı değil.
Çıkacak Başbakan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını iletiyoruz. Partisi Kadın Kolları olarak 2012 yılından itibaren aslında biz bu seçime hazırlanıyoruz. Değil mi?
Evet.
Yani kapı kapı, sokak sokak, dağ, bayır, tarla, bağ, bahçe, kadının olduğu her yerde, Türkiye'nin her yerinde ciddi çalışmalar yaptık. Şimdi başkanım ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları 2015 seçimlerine hazırlıklarını çoktan tamamlamış ve çalışmaya başlamıştır. 2015 seçimleri kadınlar açısından çok önemli bir seçim. Türkiye'de kadın olmak gittikçe zorlaşıyor. Edindiğimiz, kazandığımız haklar noktasında çok ciddi geri adımlar atılıyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi kadınlar olarak ve kadın kolları olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın erkek eşitliğine giden yolda yaptığı mücadeleyi her daim ve her zaman kararlılıkla sürdüreceğiz. Buna hiçbir şey engel olamaz sevgili arkadaşlar. 2014 yılında 294 kadın, kadın cinayetine kurban gitti. Bir takım paketlerle istihdam adı altında, sağlık adı altında, eğitim adı altında açılan bir takım çalışmalarla ve politikalarla kadınlar toplumsal hayattan uzaklaştırıldı. Kadınlar kendi hakları, yaşam hakları için Türkiye'de mücadele etmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu yol bizim birlikte omuz omuza yürümemiz gereken bir yol. Kadını ve erkeğiyle, kadın üzerinden siyaset yapan ve kadını ikincileştiren yapıya karşı mücadelemizde güç birliğini sürdüreceğiz ve herkese bunu anlatacağız. Biz her zaman şunu söyledik. Kadın için yapılacak şey insanlık adına yapılmıştır.
Kadın erkek eşitliğine sahip çıkmak ve toplumun yarısını yukarı yükseltmek insanlık adına yapılan bir iştir. Mustafa Kemal Atatürk bunu ifade etmiş. Demiş ki bir toplumun yarısı zincirlere bağlı kaldıkça diğer yarısının yükselmesi mümkün müdür? Değildir. Bir aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı kadar Cumhuriyet Halk Partisi kadınların gücü ve enerjisiyle gelecek bir iktidardır. O yüzden diyoruz ki yüreğinin solda attığını unutmayan herkesle biz yol alacağız. Kadın erkek birlikte yürüyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, solumuzda yolumuzda açık, sol açık, yol açık. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.